Kuran'da Hz. İsa Aleyhisselam'a kitabın, Tevrat'ın ve İncil'in öğretildiğinin bildirilmesi, Hz. İsa Aleyhisselam'ın yeniden yeryüzüne gelecek olmasının delilidir. Kuran'da Hz. İsa Aleyhisselam'ın ikinci gelişini haber veren bilgilerden biri de, Hz. İsa Aleyhisselam'a Tevrat ve İncil'le birlikte kitabın yani Kur'an'ın öğretilmiş olduğudur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani melekler dediler ki, Meryem, doğrusu Allah kendinden bir kelimeyi sana müjdelemektedir. Onun adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. O, dünyada ve ahirette seçkin, onurlu, saygındır ve Allah'a yakın kılınanlardandır. Beşikte de, yetişkinliğinde de insanlarla konuşacaktır. Ve o, salihlerdendir. Rabbim, bana bir beşer dokunmamışken nasıl bir çocuğum olabilir, dedi. Fakat Allah neyi dilerse yaratır. Bir işin olmasına karar verirse, yalnızca ona ol der. O da hemen oluverir. Ona kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. Aynı ifade Maide suresinin 110. ayetinde de yer almaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah şöyle diyecek: Ey Meryem oğlu İsa! Sana ve annene olan nimetimi hatırla. Ben seni Ruhul Kudüs ile destekledim. Beşikteyken de, yetişkin iken de insanlarla konuşuyordun. Sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğrettim. Kuran'da yer alan diğer ayetleri incelediğimizde her iki ayette de geçen kitap ifadesinin Kur'an'a işaret ettiğini görürüz. Ayetlerde Tevrat ve İncil dışında gönderilen son hak kitabın Kur'an olduğu bildirilmektedir. Hazreti Davut'a verilen Zebur da eski ahitin içindedir. Bunun yanında yine Kur'an'ın diğer ayetlerinde kitap kelimesi İncil ve Tevrat'ın yanında Kur'an'ı ifade etmek için kullanılmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah, ondan başka ilah yoktur. Diridir, kaimdir. O, sana kitabı, hak ve kendinden öncekileri doğrulayıcı olarak indirdi. O, Tevrat ve İncil'i de indirmişti. Sana da ey Muhammed, önündeki kitapları doğrulayıcı ve ona bir şahit, gözetleyici olarak kitabı indirdik. Kitap kelimesinin Kur'an'a işaret ettiği diğer bazı ayetlerse şu şekildedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kitabın sana, kalbine vahiy ile bırakılacağını umut etmezdin. Bu, Rabbinden ancak bir rahmettir. Öyleyse sakın kafirlere arka olma.
Kendilerine okunmakta olan kitabı sana indirmemiz onlara yetmiyor mu? Şüphesiz bunda iman eden bir kavim için gerçekten bir rahmet ve bir öğüt, zikir vardır. Şüphesiz Allah'ın sana gösterdiği gibi insanlar arasında hükmetmen için biz sana kitabı hak olarak indirdik. Sakın hainlerin savunucusu olma. Bu durumda Hz. İsa Aleyhisselam'a öğretilecek olan üçüncü kitabın Kur'an olduğu ve bunun da ancak Hz. İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda dünyaya dönüşünde mümkün olabileceği açıkça görülmektedir. Çünkü Hz. İsa Aleyhisselam Kur'an'ın indirilmesinden yaklaşık 600 sene önce yaşamıştı. Dolayısıyla yaşadığı dönemde Kur'an'ı öğrenmiş olması mümkün değildi. Bununla birlikte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde Hz. İsa Aleyhisselam'ın dünyaya ikinci kez gelişinde İncil ile değil Kur'an'la hükmedeceğinin bildirilmiş olması da bunun bir delilidir. 40 yıl Allah'ın kitabı ve benim sünnetimle hükmeder, vefat eder. Bu ifadeden de açık olarak anlaşıldığı gibi Hz. İsa Aleyhisselam yeniden yeryüzüne geldiğinde Kur'an'da yer alan hükümlerle hükmedecek, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini devam ettirecektir. Bu ayetlerde dikkat edilmesi gereken bir başka bilgi de Hz. İsa aleyhisselam için bildirilen söz konusu ifadenin başka hiçbir peygamber için bildirilmemiş olmasıdır. Örneğin Hz. Musa aleyhisselama Tevrat'ın indirildiği, Hz. İbrahim aleyhisselama verilen sayfeler olduğu, Hz. Davut aleyhisselama Zebur'un vahyedilmiş olduğu Kur'an'da bildirilir. Ya da peygamberlerin kendi dönemlerinden önce indirilen kitaplar varsa bu kitapları bildikleri haber verilir. Ancak peygamberlerin hiçbiri için kendi dönemlerinden sonra indirilecek olan bir kitabın daha onlara öğretildiği haber verilmez. Kendisinden önce indirilen, kendisine vahyedilen ve kendisinden sonra indirilecek olan kitabı bildiği haber verilen tek peygamber Hazreti İsa aleyhisselam'dır. Bu da Hazreti İsa aleyhisselam'ın tekrar yeryüzüne geleceğinin ve ikinci kez geldiğinde kendisinden sonra vahyedilmiş olan kitapla, yani Kur'an'la hükmedeceğinin açık delillerinden.